Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Lina ifşa çekeceğiz. Böyle gözlerim kırmızı ya, Lina'nın ifşasını çekeceğiz. Ama bu mod değil, normal bir kod videosu. Arkadaşlar, bu arada kodlar bana ait değil. Söyleyeyim, kodların hepsi TMB 1545, yani Türk Babi 1545'e aittir. Bunu da bildirmiş olayım. Kendisinin kodu çok güzel, yani Lina ifşa çekmiş. Çok güzel. Bir de bugün yeni bir tane video attı. Lina özel güç şeyleri falan filan da. Arkadaşlar, onu bayağı beğendim. Linkini koysaydı linkini alacaktım. Ama linkini koymadı. Bu arada arkadaşlar bakın, ben herkesin adını söylerim. Yani diyelim bir mod videosu çektim. O mod kime aitse derim ki işte şu kişiye, şu kişiye falan aittir. Ve mod çok güzeldir falan filan derim. Her neyse, lafı uzatmadan videoya geçelim o zaman. İlk komutumuz <clears throat> lazer mi olsun? El kaldırma mı? Lazer olsun. Şöyle geçelim şuraya. Şöyle indirelim. Bu lazer mi? Yo, bu ne? Bir saniye arkadaşlar. Şunu bir yapalım. Az önce bir baktım, yanlış mı yazdım falan. Bu arkadaşlar farklı bir komut. Arkadaşlar, bu Lina, hatırlarsınız ki Borolo Lina'yı ilk gördüğü zamanlarda Lina, bir saniye, hatta tek elimi kaldırabilirsem yapayım hemen onu. Yapamıyorum ki işte onu. Lina ve Borolo ilk tanıştığı zamanlarda, hatta ilk tanıştığı zamanda Lina böyle Borolo'yu tutup atmıştı. Bakın böyle atmıştı ve Borolo da gitmişti. Gitmişti derken şey, Dışarıya uçmuştu. Öyle bir komut yani, bakın. İstersem yine hepsini böyle tutup yere çakarım. Arkadaşlar onlar orada ölsünler. Biz videomuza devam edelim. Bunların hepsi böyle ölsünler. Bunun şalteri nerede? Bakın sonra burada hangi komutu gösterelim? Bunu gösterelim. Şöyle, bu yine aynısı değil bu. Bu farklı ama şey. Bakın arkadaşlar, bu da etrafımızdan böyle partiküller çıkartıyor. Bakın. İster bakın, hatta bir koşalım sizin için. Bakın koşunca böyle normalde elektrik olması lazımdı ama ben işte TMB 1545 işte elektrik yapamamış ama yine de bu da olur. Partiküller güzel çıkıyor. Ama böyle yani içimizden değil de biraz böyle dışımızdan çıksa daha iyi olur. Bir bakayım. Onu yapabilirsem şimdi. Bunu bir saniye. Fazla 9. Şöyle. Bir bunu 2 yapmayı deneyelim. Heh. Bakın 2 yapınca daha hoş. Hatta 3 yapsak bence daha daha hoş olur. 3. Tamam. Biraz daha böyle yükseğimizden çıkıyor işte. Bunu aslında 0 mı yapsak? Bilmiyorum. Nasıl yapabiliriz?
Bunu bence en ideal bir sıfır yapalım mı? Sıfır yapınca bakın ayağımızın böyle altından çıkıyor. Hiçbirisi ideal olmuyor ki. 10 yapalım. Bu sefer de havada bayağı olacak. Ya bence en ideali 1 oluyor ya. Bir de böyle içimizden çıkıyor. 2 de kafamızın üstünden çıkıyor ya. Ben 2 yapacağım. 2 hem 1 ile 2'nin ortası olduğu için böyle etrafımızdan çıkartamayız mıyız? Bir dakika. Bir kere daha göz atayım. Tövbe bismillah. Bunu arkadaşlar bence TRM 1545'in yaptığı gibi kalsın. Ya da 01 olsun. Bakın şu an bence bir saniye. Şu an bakın bence tam partikül çıkıyor. Bence öyle. Tam etrafımızdan böyle elektrik çıkıyor gibi. Tamam, bu sorunu da çözdük. Bakın şimdi bunları bir yine aşağı yollayalım. Sonra alacağım gençler sizi. Hepsinin eti çıktı. Tamam. Şuraya bir tane de elini kaldırma.
3 gibi. Bakın hem etrafımdan partikül çıkıyor. Hem de şey, onun adı neydi ya? Hem de böyle tek elim havada. Hem de onları tutuyorum. Siz şimdi şöyle yavaştan aşağıda durun. Benim de elim bir normale dönsün. Tamam. Eğer ben buradakini 3 değil de 4 yaparsam 4 yapınca iyi izleyin. Daha da yavaş iniyor. Tamam. Şimdi bunlardan şunları kapatın. <coughs> Diğerleri kalsın. Buradan sonra şu gelsin. Bu ne? Ha. Şimdi arkadaşlar bunu da kapatmamız gerekiyor. Yok. Bu açık kalabilir. Bu kapalı, bu kapalı. Tamam. Bakın hatta şöyle de yaparsam benden partikül çıktığını görebilirsiniz. İyi yani. Bir saniye. Evet, tamam. Ama bakın şunun gecikme süresini biraz değiştirin. Ne bileyim mesela 10 yapın. Çünkü bakın kafanız öyle titremesin. Bakın bence böyle çok iyi. Çok iyi. En azından 12'ndeki gibi böyle kafamız olmuyor. Ya da 9 mu yapalım? Evet 9 yapalım. 9 bence iyidir. 9.
Tamam. Bu arada ben lazer sıkıyor muydum az önce? Tamam. Sıkmıyormuşum. Buraya gelip şimdi bunu yazıyorum. Sonra bunu böyle yapıp bunu da böyle yaparsak, şöyle de yaparsak, aha da lazer atıyorum. Bir bakalım şimdi bu lazer hasar veren mi? Hayır. Arkadaşlar bu arada bakın lazer böyle şu çiyete kadar falan atabiliyoruz. Bakın gelin. Bu 10 ya. Bunu ne bileyim mesela sallayacağım 20 yap. Bakın daha da uzağa atabiliyor. Eğer diyelim ben sallıyorum 30. Al sana bir saniye 30 blok öte. Böyle şu an 30 blok öteye lazer atabiliyorum. Neredeyse şu tavuğun 2 blok ötesine lazer atabiliyorum. Şimdi bununkini de 30 yapalım. Şimdi neden hasar vermiyor? Bir saniye, şu ikisini de yine 10'da kalsınlar. 10. Tamam, bu benim 10 blok ötem. Bu niye hasar vermiyor? Onu da bir 10 yapalım.
10. Yine aynı. Her neyse bunlar yine de kalsın ya. Çünkü hasar veren asıl bu. Bakın. Eğer ben bunu gelip de 30 yaparsam 30 blok ötemdeki canlıya hasar verecek. 30. Şimdi yine 10 blok öteme çünkü bakın. Şöyle şu mu aynıydı? Evet. Şunu da gelip 30, tamam mı? Bakın 30 blok ötemdeki bir kişiye ben böyle lazer atabilirim. Ha bak, isteyen 50-40 falan da yapabilir. Ama ben 30 yaptım ve bu arada arkadaşlar bir tane daha özelliği var bu lazerin. Mesela bakın bir saniye. Ha bakın ben şimdi ona hasar veriyorum ya. O sabit duruyor. Kıpırdayamıyor yani. Bu da güzel bir şey. Kağıdı bıraktığım anda her şey tuzla buz oluyor. Yani bitiyor. Son galiba bir mi iki mi komut kaldı ve videoda 17 dakika oldu. Allah'ım inşallah YouTube yüklememe izin verir. Bir saniye. İki tane aynı komut var bende. Tamam. Şimdi son komutlardan bu ve o var. Tamam. Bu TP'nin geçmiş.
50 yapacağım. Çünkü çok hızlı. Bakın şimdi 50 saniye sonra ışınlanacağız. Bir saniye, ışınlanmadan önce şunu kapatalım. Şunu kapatalım. Şunu kapatalım. Şunu kapatalım. Zaten bunlar da kapalı. Tamam, bu tek açık kalsın. Ya da 50 değil, 5 olmaz. 29 değil, 20. Bence direkt ışınlanalım. 0. Işınlan. Niye ışınlanmıyoruz? TP. Ay yanlış komutu girmiş. Bir tane ışınlanma komutu vardı. O da burada. Tamam. Ve beni... Tamam. Yeter. Görmüş olduğunuz gibi Lina ışınlanma bu da. Bunun gecikme süresini tabii ki de 50 yapın. 50 saniyede bir ışınlanma. Tamam. Ben niye çok fazla uzağa gitmiyorum? 5 yaparsak.
5 saniyede durup durup gidiyoruz. Sırada Lina uçma var. Kaç tane komut göstermişim Allah bilir. Bekleyin sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Birini saymayacağım. 7. Bununla birlikte 8. Eğer onu da sayarsak 9 komut göstermiş oluyorum arkadaşlar. Uçma nerede? Evet. 2 saniye hemen bir şeye bakacağım arkadaşlar. Bu o mu değil mi diye. Çünkü ona göre bir komut göstereceğim ve o değilmiş. Bu ne? Bir şeye bakıyorum arkadaşlar. Bu o da değilmiş. Tamam. O zaman bu komut boş mu yani? Anlamadım ki. He, bu bir ulti. Bana çarpmasaydı bence daha da güzel olabilirdi de. Telefon gitti. Oha, yanıyor. Yemin ederim ki arkadaşlar burada olsaydınız. Telefon şu an öyle bir kasıyor ki. Lan dönsene. Yemin ederim ki telefon gitti. Arkadaşlar parmak sesimi duyuyor musunuz? Telefon gitti. Hayırlı olsun. Annem ağzıma edecek. Oha oha. Bu ne?
Oyun gitti. Telefon mefta arkadaşlar, artık video gelmezse valla arkadaşlar yapmaz olaydım, aklıma tüküreyim. Oğlum harbi telefon gitti. Oha, arkası yanıyor yanıyor. Arkadaşlar çıkmak zorundayım. Minecraft'a girdiğim anda biliyorum ki valla öleceğiz. Bunu tek biliyorum. Başka da bir şey bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar size yeni bir mod üzerinde çalışıyorum. Onu göstereyim. Borolo'nun şu elektrik güçleri var ya. İşte göstereyim biraz.
Pick from preset.
Bismillah. Sponsor olsun dedim biraz. Bakın. Böyle bu onun sihirli topu. Hatta bakın böyle buradan aktarma falan filan yapacağım. Her neyse. Kendinize o zaman iyi bakın. Bir saniye. Bakın adı Enderpearl çünkü Borolo bu topu fırlatıyor. Gücü arkadaşlar 1000. Sponsor vereyim şimdiden. Damage hasar. Yani ne kadar vursun. Ben burada 1 trilyon yazmışım. Ama işte arkadaşlar fikirleri olan varsa lütfen bana aktarsın. Çünkü arkadaşlar ben nasıl şeye dışarıya aktaracağımı bilmiyorum. Burada böyle değişik bir yer var. Yani bilen varsa ne olur bana yorumlardan iletişime geçsin ve nasıl bunu dışarıya aktaracağımı söyleyebilirse ona minnettarım ve kendisine abone olurum. Bak bana abone olmasa bile ben ona abone olurum. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. O zaman bay bay.